Merhabalar değerli arkadaşlarım. Güzel bir mevsim yaklaşıyor, Ramazan geliyor. Biz tabii beslenme programlarında hep diyoruz ki vücudunuzun ihtiyacı kadar yiyin. Sabah geç bir kahvaltı yapın. Akşam yemeğini mümkün oldukça erkene çekin. Şimdi gelen sorulara bakıyorum. Özellikle hocam Ramazan yaklaşıyor. Halsizlik, yorgunluk yaşamadan, bahar yorgunluğunu da hissetmeden fiziksel ve zihinsel sağlığımı koruyarak işime, gücüme nasıl devam edebilirim? Bugünlerde bu sorularla çok karşılaşıyoruz ama biz dengeyi bırakmazsak her zamanki gibi vücudumuz zaten onu kompanse ediyor. Hani arabamızın bir servis zamanı olur. Bazen kendimizi ihmal ediyoruz koşturmacalar arasında. Bu dönemi de öyle görün. Vücudunuz aslında bir dinlenecek ve organlar kendisine bir çeki düzen verecek. Peki bu dönemde biz performansımızı aynı şekilde devam ederek hayata devam edelim derken nasıl beslenelim? Vücudumuzun ihtiyacı olan belli besin kaynakları var biliyorsunuz. Proteinler, karbonhidratlar, yağlar, vitaminler, mineraller, elementler de onlarla birlikte vücudumuzu ihtiyacını karşılıyoruz. Bunları iftarla sahur arasında düzenli olarak ve dengeli olarak dağıtabilirsek bu ihtiyacımız karşılanır ve enerjimiz de devam ederek yolumuza da devam etmiş oluruz. Protein deyince aklımıza bir kere başta yumurta geliyor. Ee, özellikle romatizmal hastalığı yaşayanlarda biz e, besin alerjileri var mı muhakkak bakıyoruz ama yumurta ve e, küçük baş dediğimiz işte kuzu eti, keçi eti Ramazan döneminde özellikle bizi yormadan sağlığımıza katkı sağlaması amacıyla çok değerli protein kaynakları oluyor. Bunları bir kere muhakkak protein bölümünde elimizde tutmak gerekiyor. Yağlar, özellikle sade yağ ve güzel bir zeytinyağı Ramazan'da çok daha değerli. Enerjimizin devam etmesi için. Dönem dönem tansiyonumuz düşebilir. Gün içerisindeki şekeri dengeleme açısından incir, hurma, işte tuzlu olarak da zaten iftarda da bulundurduğumuz yine hurmanın yanında zeytin bizim aslında vücudumuzun dengesine katkı sağlayan çok önemli nimetler. Elbette ki su içimini iftarla sahur arasında iki litrenin altına düşürmeden devam etmemiz de gerekiyor. Evet, proteinleri, yağları söyledik ve en önemli kaynaklardan biri de elbette ki karbonhidrat yani şekerler. Şeker deyince şekerler ikiye ayrılıyor. Bir basit şekerler yani çayımıza attığımız rafine şeker gibi, bunlardan biraz uzak durmak istiyoruz. Ama bizim kompleks şeker dediğimiz özellikle meyvenin sebzenin içerisindeki şekerler, işte hurma, incir saydık. Ee, özellikle bunlar vücudumuza katkı sağlayacak, beynimizin de yakıtı olan gıdalar muhakkak hem iftarda hem de sahurda meyvelerden muhakkak yararlanmak gerekiyor. Hurmayı ve inciri özellikle soframızda bulundurmak bu aylarda özellikle çok daha değerli hale geliyor. Hem Ramazan için hem de bahar yorgunluğuna karşı koymak için. Şifa olsun.